Aşklarım, hepinize merhaba. Karantina günümüzde, günlerimizde yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yine sizden gelen bir istek doğrultusunda bu videoyu çekiyorum ama ne kadar kişiye hitap edecek konusunda en ufak bir fikrim yok. Tek bildiğim şey bunu çok istediğiniz. Şimdi beni Instagram'dan takip edenler bilir. Bu ara Instagram story'imde sürekli full time Sims paylaşıyorum. Yaptığım evleri, yaptığım karakterleri vesaire paylaşıyorum ve gerçekten çok ilginizi çekti. Sims oyunu zaten genel olarak hani benim kitlemede benden bir eski jenerasyona da hitap eden bir oyun. Çok Sims videosu çekmem istendi ama tam olarak ne çekeceğimi söylemediniz. Sadece Sims videosu çekmemi istediniz. Ben de o yüzden e, en azından bu videoda evleri nasıl yapıyorum? Çok tabii de hiçbir detayına inmeyeceğim. Yani Sims'i nasıl indirdim başta o da var. Mesela eşyaları vesaire, karakter yapılarını vesaire internetten indiriyorum ücretsiz olarak. Onu nasıl yaptığımı vesaire göstereceğim. Ama önce yaptığım şu evleri, o çok konuşulan evlerimi size bir göstermek istiyorum hep beraber. Ondan sonra en e, geri kalanını da size bunları nasıl yaptığımı vesaire göstereceğim. Şimdi önce ev koleksiyonuma <laughs> kapılarımızı bir açalım isterim. Şimdi oyunumuzu ben Origin'den indirdim. Orijinalini satın alabilirsiniz. O kısmı sonradan geleceğim. Şimdi oyunu açıyorum. Bende bu sırada iki tane eklenti paketi var. Bir Get Famous var. Bir de City Living olması lazım. Bu ikisi var ama çoğunluğunu zaten evleri vesaire bu paketler olmadan yapıyorum. Yani illa bu iki pakete ihtiyacınız yok ama bundan daha sonra bahsedeceğim. Bu arada ben gerçek bir eski Sims oynayıcılarındanım. Ben böyle on beş on altı yaşlarında falan da inanılmaz deli gibi oynuyordum. Hatta Sims T R diye bir site vardı. <laughs> Orada da bir sürü arkadaş edinmiştim. Tüm şeyleri oradan indiriyordum. Sonra orası kapandı. Hani o zamandan beri oynuyorum. Şimdi öncelikle şurada e, paketlerinizi aldıkça dünyalar açılıyor gördüğünüz gibi. Bende beş tane dünya var. Şu üçü zaten otomatikman orijinal Sims'te geliyor hep beraber. Şu City Living'de geldi. San Myshuno gibi. Sadece apartmanlar vesaire. Apartmanda yaşıyorsunuz yani. Şu bildiğiniz Los Angeles gibi bir şey, Get Famous. Burada da ünlü oluyorsunuz. Önce Del Sol'daki evimi göstereyim. Çünkü bence o benim ustalık eserim falan. Normalde şu sağda gördüğünüz şeyler, tepe var ya, o bildiğiniz Los Angeles'taki o tepe var ya, Hollywood yazısının oldu. Orada sadece ünlüler, ünlülerin evleri ve çok zenginlerin evleri vesaire var. O kısım burası. Yani şurada yaşayıp ünlü olduktan sonra buraya yerleşiyorsunuz. Ama ben tabii ki para hilesi yaparak <laughs> şöyle beş kişilik bir aile yaptım ve beş kişilik aileyi de buradaki yaptığım eve yerleştirdim. Şimdi size hem o aileyi, Branson ailesini göstereceğim hem de yaptığım evi göstereceğim. Bu arada oyunda bir sürü hile var. Özellikle ben normalde çok hile kullanmamaya çalışıyorum. Sadece para hilesi ve eşya yerleştirme hilesini kullandım. Ee, diğer şeyleri kullanmıyorum çünkü oyunun kendisiyle gerçekten oynayıp yapmak istiyorum. Ama para hilesini bence herkes yapıyor. Çünkü yoksa istediğim evi asla yapamam, istediğim eşyaları kullanamam vesaire. Bence bu çok önemli bir nokta. Bu arada e, bilgisayarım MacBook Air ki bu da demek oluyor ki inanılmaz böyle kaliteli bir şey beklemezsiniz ama bir şekilde oyunu kaldırdı valla. Hani kasmıyor mu? Çok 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 kasmıyor. Özellikle build modda, yani e, ev yapma şeyinde, modunda çok fazla, hatta hiç kasmıyor yani çok rahat yapıyorum ama oynama kısmında birazcık yavaşlıyor maalesef ama ona da yapacak bir şey yok. Sizin bilgisayarınız da benimkinden iyiyse hiçbir şekilde problem yapmanıza gerek yok. Benim gibi MacBook Air tarzı küçük bir bilgisayar kullanıyorsunuz da kaldırıyor yani. Evet arkadaşlar, bu yaptığım ev, e, bu gerçekten benim ustalık eserim diyebileceğim bir <laughs> eser. Gerçekten üç gün uğraştım şu ev için.
Ee, şimdi size nasıl gösterebilirim? Gerçekten ev çok büyük oldu. Normalde ben bu kadar büyük ev yapmayı sevmiyorum ama tepede olduğu için gördüğünüz gibi manzara vesaire. Bakın şu güzelliğe, manzara bayağı iyi ya. Şimdi benim için bu oyunda önemli olan şeyler tamamıyla detay. Ben detaya çok önem veriyorum. Yani her şeyiyle inanılmaz önemsiyorum oyunu. Mesela bakın çok basit. Dışarıdaki herhangi bir şey. Şu koltuk üçlüsü yani. Şuradaki yastıkların hepsini, şu yorganı, şunların hepsini tek tek indirdim internetten, özellikle koydum. Şu masanın üzerindeki eşyalara kadar. E, şuradaki fıskiyeler tek tek yerleştirmesi, şu havuzun kenarındakiler. Hani burada bile şu havlular, şu şezlonglar, şuraya yerleştirilen her şey. Neyse eve yavaş yavaş girelim. Şöyle çok hızlı bir e, tur attırmaya çalışacağım. Bu evin iki girişi var. Burası birazcık daha ön giriş ama giriş kısmını buraya yapmadım. Şöyle girdiğimizde şurada bir salon bizi bekliyor. Bu aslında çok büyük bir salon değil ama yine de cozy bir işte salon diyebilirim. Şuradaki işte yastıkları, yine koltukları, şu üstündeki halılar vesaire, bunların hepsini indirdim. Yani hiçbir orijinal oyunda yok aslında. Şuradaki şeylere kadar, kitaplara kadar her şeyi kendim dizayn ettim. Şu tarafta o kadar büyük yapmışım ki evi, şurada kocaman bir boşluk kaldı. O yüzden oraya da şöyle cozy bir yer yaptım. Şöyle yine küçük bir koltuk var. Şöyle bir şeyler koydum buraya doğru. Şu yana doğru geçtiğimizde ay bir tane büyük bir alan var. Buraya bir tane piyano koydum. Çünkü Get Famous oynadığım için müzik yaparak vesaire tüm aileyi ünlü yapmaya çalışacağım. Amacım o. Şuraya böyle bir yılbaşı ağacı koydum. Bunların hepsini indirdim. Bunların hiçbir orijinal oyunda yok. Yani şu an orijinal oyunda olan hiçbir şey yok. Şu karşınızda görenler. Şu benim e, ana karakterlerimden biri. E, bir kız. Bana benzemiyor. Hayır. <laughs> Kendimi de yaptım. Onu göstereceğim zaten size daha sonra. Bu Anna Branson. Ailedeki teen kız. Şurada tuvalet var. Tuvalet bu küçük bir tuvalet aslında, böyle tam hayalimdeki tuvalet diyemem ama yine de şu üzerindeki her şeyi, şuradaki gördüğünüz her şeyi ben tek tek indirip e, yaptım yine. Şurada kirli sepeti var. Şurada bakın e, tuvalet kağıdı şeyi var. Şimdi mutfağa geçiyorum. Mutfak benim favori kısımlarımdan biri. Mutfağı çok yine büyük yapmışım ister istemez. Şurada bir dining room kısmı, aslında room olmadı, iç içe geçirdim birazcık ama şöyle şurada yemek yiyorlar. Şurada küçük bir bebeğim var. Onun <laughs> yemek masası. Önemli olan şu kısım. Çünkü mutfakta gördüğünüz her şeyi yine tek tek indirdim. Bakın şunların hepsini. Ve hani çok fazla oldular. Resmen oyuncak gibi. Şurada bir yemek yapmış bırakmış orada. Yani şuradaki şeylere kadar, şurada gördüğünüz jarlara kadar, şu üstünde gördüğünüz tavaya, şeye kadar, şuradaki şuna kadar, şunlar hepsini indirdim, tek tek yaptım. Ama çok güzel bir mutfak oldu bence. Şu ortadaki kurabiyeler vesaire de dahil buna. Şurası çok boş kalmıştı.
O yüzden şöyle uzun bir şey yaptım. Üstüne sürekli, e, dekorasyon şeyleri falan koydum. Oraya geçmeden önce şurası aslında ana giriş. E, şu arka, arka giriş, işte kapının arka tarafından giriş aslında ama genelde herkes önden giriyor tabii ki. Şuraya ayakkabılıklar falan koydum. Şöyle bildiğiniz herhangi bir giriş yaptım yani. Dönünce şurada hemen merdivenlere geçiyorsunuz. Şöyle gidiyorum evde. Şurada bir kitap okuma köşem var. Şu dining'in arkasında şöyle küçük bir yer. Çok fazla kişi okumuyor çünkü herkes ünlü olma <laughs> merakında maalesef. Onun dışında yani genel, genel hatlarıyla ilk giriş katımız. Ha, şuraya şu tamamıyla sizin tavsiyeleriniz üzerine yaptığım bir sinema odası var. Sinema odası için çok fazla cam var farkındayım. Normalde giyim salonu yapacaktım ama biraz üşendim aslında. Şurada bir garaj var. Üç tane araba indirdim. Normalde sizinle araba kullanamıyorlar bu arada. Ama ben, e, süs olsun güzel duruyor diye yapıyorum. Şunları vesaire, hani bir garaj olabilecek her şeyi falan bunları da tek tek indirdim. E, şurada alet edevat bir şeyler falan filan var. En sevdiğim iki yer. Onları unuttum. <laughs> Şurası hobi odası gibi bir şey yaptım. Şurada bir müzik, e, çalışma yeri var. Şurada karaoke seti var. E, şurada da çekim yapılabiliyor. Şuraya <laughs> YouTube şeyi de koydum. Aslında benim kendim yaptığım evde de vardı. Buraya da koydum. Bir de benim ha, şurada bir kapalı havuz var. Şöyle uzun bir kapalı havuz yaptım. Şurası laundry, yani, e, çamaşır odası gibi bir şey diyebiliriz. Şöyle üç tane çamaşır makinesi indirdim. Ve bakın, insan her şeyi indirir ama şunları indiren tek benimdir ya. Bak şuradaki şeyler, şunlar falan, yani bunları herkes indirmiyor arkadaşlar. Ben indiriyorum hani illa gerçekçi olsun diye. Şöyle şuraya da bir şeyler koydum vesaire vesaire. Şurası erkek çocuğumun odası, yani bebeğin. <laughs> Ama bu var ya, bu çocuk beni, Noah beni deli etti. Yani ben çocuk yapmakta çok büyük bir sıkıntıya girmişim. Çünkü çocuk sürekli bir şey istiyor, sürekli. Ve yapamıyorum yani bu, bunun istediği şeylerden dolayı kendi oynatamıyorum yani hiçbir şekilde. Diğer karakterleri bu çocuk beni çok zorlayacak ya da gelip beni şeyden alacaklar. Bu çocuğu alacaklar şeyden. Çocuk esirgeme kurumuna falan öyle oluyor bu arada. Çocuğunuza iyi bakmazsanız gelip alıyorlar ve büyük ihtimal alacaklar. Çünkü bak hep kırmızı. Çocuk asla mutlu değil yani. Neyse ama odasını çok güzel yaptı. <laughs> En azından bana teşekkür etmeli. Şöyle Faber-Castell şeyleri falan indirdim. Şurada boyama yapsın diye. Şurada işte oyun kutusu falan var. Şurada, şurada bir ara banyo daha var. Ee, gördüğünüz gibi şuraya bir şeyler ekledim. Şöyle koydum ettim. Şurada güzel bir tuvalet var. Bu eklenti paketiyle beraber geldi. Şurada bir tane işte duşakabin var vesaire vesaire. Koridorum çok uzun bu arada. Yan tarafa doğru geçmeye çalışıyorum. Büyük ihtimal birinin odası vardı mutlaka. Aynen, bu ebeveyn odası. Gördüğünüz gibi işte şuraya bir tane televizyon koydum. Şurada iki tane dolap var.
Şöyle işte şurada bir yer daha var. Şuraya bir tane kitaplık koydum. İşte bir banyo daha var ama göstermiyorum. Şu bir tane de küçük kızımız var. Onun odası. Bu çok tatlı oldu. Sadece pembeden e, ibaret yani. Taylor'ın odası bu. Bir tane şey koydum. Şöyle oyuncak koydum. Şurada güzel bir oyun, oyun evi var. Orada çok fazla oynuyor. Şurası dolabı. Şurada bir çadır daha koydum. Orada falan da takılabiliyor genelde. Şöyle bir tane çantası var. Şurada şey var vesaire. Şurada kızımızın odası yani. Şu benim e, ana kızımın odası. Anne, anne burada bu arada ama anne niye burada bilmiyorum şu anda. Kızın odasını çok beğendim. Ben çünkü inanılmaz makyaj şeyleriyle <laughs> donattım. Resmen tam bir genç kız odası yaptım. Hayalimdeki oda falan hakikaten. Bakar mısınız şuna? Şunların hepsini indirdim tek tek. Şuradaki ışık, şu, şuradaki ışıklardan şuradaki şeylere kadar şurası falan. Yani inanılmaz. Şuraya bir giyinme odası, ya giyinme kısmı yaptım. İşte zaten o açık duvar. Şuradan geçiyorsunuz. Şurada dolaplar var işte. Hani bildiğiniz şey gibi, giyinme odası gibi. Hı. Şurada şöyle yatağı var. Şuradan şöyle bilmem ne bilmem ne falan filan. Şu bilgisayarı var. Şurada da oturup televizyon falan izleyebilir diye şöyle bir köşe yaptım. Bir de erkek çocuğumuz var. O da teen adult ki ona aşığım. Çok yakışıklı bir şey yaptım ona. Bu da onun odası. Tam bir fuckboy odası sizin dediğiniz gibi. Yani daha doğrusu bad boy odası. İnanılmaz bir manzarası var. Maalesef şu baba. Baba niye burada bilmiyorum. Herkes milletin odasında. Ondan sonra şöyle şey var. Açık dolabı var. Şuraya bir tane D J seti yaptım. Ondan sonra şuraya televizyon ve şey yaptım. PlayStation koydum. Şu yanında PlayStation var. İşte bilgisayarı vesaire var. Dosyası var falan filan. Ona da şöyle bir oda yaptım yani. Şurası kocaman bir teras ama terasa hiçbir şey koymadım. Zaten terasa hiç çıktıkları bile yok yani. Şu arka tarafa bir tane basket sahası yaptım. Güya çocuk oynasın falan diye. Ama kız oynuyor. Benim kız, asıl ana kızımız oynuyor sürekli. Bilmiyorum. Yani ben bu evden inanılmaz <laughs> memnunum. Şimdi burada mesela önemli olan faktörler. Ben çatı olayına çok girmek istemiyorum. Çünkü çatı bence inanılmaz zorlayan bir şey. Yani oyunu çok zorlaştırıyor. O yüzden şu modern şekilde yapılan şeyler çok daha güzel oluyor çatılar. Ben yine şurada iki yere çatı koydum, üç yere. Ama şu bakın dümdüz zemin olan, yani zeminli çatılar bence inanılmaz daha modern oluyor. Hem de daha kolay yapması. İki karakter idare etmek o kadar kolaymış ki. Şu yaptığım ilk evde oyuna girdiğimizde. Bu arada bu ev mister Olkan'ın evi. Ee, ben bakarak yapmaya çalıştım. Yani çalıştım resmen. <laughs> Şöyle bir ev. Bu daha böyle eski şey ve şu çatı olayı beni gerçekten bitirmişti. Çok zor yaptım çatıyı. O yüzden çatısız evler bundan sonra Favorim olacak yani. Böyle içeriden çok yavaş göstereyim. Bunların hepsi, yani hızlıca göstereyim zaten. Size Andrei ve beni de gösteririm böylece. Şu Andrei. <laughs> Bir şey değil mi? Tam Almancılara <laughs> benziyor. Şöyle oturuyor. Şu, şu yastıkları falan sonra eklediğim için mesela bakın e, kolu arasına falan girmiş. Neyse şu salonumuzdu. Ay özlemişim ya bunlarla oynamayı da. Bunlara bayağı girmiyorum. Diğerini, bunların şeyini sattım. Şöyle şömine vardı. Şurada bir koltuk daha vardı. Şöyle ay çıkınca şuradan neyse mutfağa geçiyorsunuz. Mutfakta e, daha yeni aldığım için o kadar çok eşya koyamamışım. Bakın neredeyse hiç eşya yok yani. Şöyle bir küçük bir mutfak yapmıştım. Mutfaktan hemen sonra şöyle çevirince şurada küçük bir dining, e, kısmı vardı. Şöyle yemek yiyorlardı vesaire. Ondan sonra şurası giriş kısmıydı. Şöyle açık bir şekilde yaptım. Yani ilham alabilirsiniz bu arada siz de bunlardan. Biraz da o yüzden gösteriyorum. Hani siz de ya-, ev yapmayı hani oynamaktan daha çok seviyorsanız diye dedim. Şurada bir tane garaj var. Bu ilk ara-, şey yaptığım araba falan. <laughs> Şöyle bateri falan da koymuştum. Bakın bu garaja bir sürü şey koymuşum. Güzel olmuş. Ondan sonra bakın bu kat bu kadarcık. Şuradaki çok tatlı bir şey yapmışım dışarıya. Çok güzel durmuyor mu? Müthiş duruyor bence. Ondan sonra üst kata çıkıyorum. Şurası hobi kısmı. Bu arada bu ben. Ee, biraz şöyle dışarı gelsin de göstereyim size tipini. Dans ediyorum şu an abi. Evet. Neyse şu an ben yani. Direkt ben. <laughs> Her şeyiyle ben. <laughs> Dövmesi falan. Neyse şu hobi odası yapmıştım şimdi. Burada normalde Andre oyunda D J'lik yapıyor işte şöyle şu müzik kısmı. Onun kısmı şuradan şöyle geriye döndüğümde de şurası benim çekim stüdyom. Yani yine YouTube şeyini falan koymuşum. Bak bir sürü şey koymuşum. <laughs> Neyse ondan sonra şurası bizim yatak odamız. Yatak odasını bence çok güzel yaptım. Yani renk, renk uyumunu falan çok seviyorum ben buradaki. Kalorifer falan indirmiştim abi. Bak kalorifer var. Şöyle şurada bir oturak yapmışım. Burada mesela makyaj masası yok çünkü o zamanlar o kadar çok şey indirmemiştim. <laughs> Böyle bir yer yapmıştım. Şurada giyinme odası kısmı var. Şuradan giriyorsun. Şurada banyo var. İki tane banyo var. Biri ebeveyn banyosu direkt bizim odaya bağlanan yer. Bir de misafir banyosu gibi bir yer. Şeyde misafir odası yapmıştım ama daha sonra bebek yaptıracaktım. <laughs> Bebek odası yapacağım burayı. Bebek odası birazcık büyük ama şöyle bir misafir odası yapmıştım. Bu kadar. Bu ev iki kişilik bu kadar. Aslında ilk yaptığımda bana çok aşırı büyük gelmişti ama o kadar da değilmiş. <laughs> Ama şey manzarası da güzel. Şöyle lake'e bakıyor. Hmm, bakın.
Manzarası güzelmiş falan. Şimdi arkadaşlar sizle beraber karşıya geçeceğiz. Umarım doğru yerdeyimdir. Büyük ihtimal doğru yerde değilim ama. Aha. Şöyle ilerliyoruz. Dur, doğru eve geldim galiba ben bu arada. Aynen. Bakın <laughs> kendi evimin karşısına bir ev daha yapmıştım. Daha bunu bitirmedim ama sanırım ya. Bitirdim mi emin değilim. İçi boş, ona eminim de. Şöyle bir ev daha yap. Evet, boyamamışım bile daha dışını. Şu evi daha yapmıştım. Karşılıklı zaten. Buraya da Andrelerin arkadaşlarını yerleştirecektim. Bakın bu daha modern. Görüyorsunuz değil mi görünüşünü? Tamamıyla modern ve bunu yapmak inanılmaz basit. Emin olun yani o büyük çatılı mıtılı yapmaktansa bu modern görünüş yapmak çok daha basit. Bir de onun yanında İlayların evi var. Ee, bu bizim ev. Ha, şu benim karşımda İlayların evi. Burası da çok güzel oldu. Bakın bu da modern ve çatı, çatı hiç yok neredeyse. Bunu yapmak da çok basitti. Şurada bir garajları var. Ee, şöyle şu, şu kısmı çok beğenmiştim ben yaparken. Şöyle teras kısmı, mangal falan <laughs> yapılıyor. Şu anda onların evine girmeden şuradan size gösterebiliyorum. Şu asma kat yapmıştım. Şu içine girebiliyor muyum iyice? Yok, içine giremiyorum onların evinde olmadığım için. Şöyle bir işte şey var, salon var. Onun karşısında mutfak var. Yani genel olarak şu tarz şeyler işte bakın. Onların evi de böyleydi. Yani en ilk bu iki son yaptığım, son üç yaptığım daha modern. Bizimki biraz daha şey kalıyor. Klasik ev tarzına kay-, kayıyor. Çünkü ilk yaptığımda, ilk oynadığımda böyle bir ev yapmak <laughs> istemiştim. Sonra da olmuştu. Yani genel olarak bu. Şimdi size, e, siz büyük ihtimal modern ev yapmak istersiniz diye düşünüyorum şu sol taraftaki gibi. Bilmeniz gereken çok ufak tefek birkaç bir şey göstereceğim. Şimdi şu en baştaki zaten bildiğiniz build, yaratma modu, ev yapma modu. Şuradaki her şeye tıklayabiliyorsunuz yani. Şu mesela duvar yapma. İkinci kısmında da Objects by Room kısmında içini yerleştiriyorsunuz yani. Önemli olan şu anda benim göstereceğim şu dış kısım. İçini çünkü her türlü yerleştirebilirsiniz. Mesela bir ben size şu görüntüyü yapmayı vereyim. Şu en, e, dışındaki şey var ya, yer. Bir kare yapıyorum. Daha sonra bunun üstüne şu ikincisine tıkladığınızda şunun hemen altındaki bunlar kısa duvarlar, küçük duvarlar yani. Mesela tamam, ikincisini aldım. Bunların boyutları da farklı. Şunun dışından şöyle, e, bir kare daha yapacağım. Şaşırdım gördüğünüz gibi şu bir kare falan bıraktım.
Hatta bırakamamışım bakın şu kısmı. Şuna tekrar tıklarsam şuradan uzatarak bakın yaptım bile. Yani aşağısı tabii bu sefer buna çok e, küçük oldu. Tabii bunu ayarlayacaksınız ama bakın çatı şeyini yapmış oldum. Görüyor musunuz? Şu şuradaki kahverengi şeyi falan da ikincisinden rengini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gelirsiniz, şurayı beyaz yaparsınız vesaire. Ee, yani basit olan şu. Yani duvarı yaptıktan sonra önü üstüne kısa duvar eklemek. Bu kadar basit yani. Önemli olan ama bir evin güzel gözükmesini istiyorsanız şu girdili çıktılı şeyleri yapmaya çalışın. Yani dümdüz bir kare e, olmasın. Mesela şu biraz daha düz gibi. Yani yine girintileri çıkıntıları var ama hani şunda bildiğiniz bir şey var. E, görüntü var. Yani sağdan soldan çıkıyor bakın. Yine şurası hep kısa duvarla yapılmış. Görüyor musunuz? Full kısa duvar. Bir uzun içine şöyle şuraya kadar uzatmışım ucunu. Şurayı kısa tutmuşum. Yani ben şurayı biraz daha öne getirirsem şöyle bir balkon yapabilirim. Yani genel olarak kısa duvar kullanmanızı öneriyorum. Ve dışı için şöyle bir şey yapmanız için çok fazla Sims videosu da var, ev yapma videosu da var, direkt ev fotoğrafları da var. Onlardan ilham alabilirsiniz. Hep girdili çıktılı yani bir tane kare varsa bir tane yana açılsın. Bir içeri girecekse bir dışarı çıksın vesaire. Hep bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir gün belki dizayn videosu çekerim sizle beraber ama yeni bir ev yapmam lazım onun için. Şu an yeni bir eve başlamayacağım. Bu eşyaları, bu kadar eşyayı nasıl indirdim, ne yaptım vesaire kısaca onlardan bahsedeyim. Bir de Sims'in direkt kendisi nasıl indiriyorsunuz ondan da bahsedeyim. Öncelikle oyunu Origin üstünden e, indireceksiniz. Origin e, E A'in yani Sims'in yapımcılarının kurduğu bir program gibi bir şey. Önce programı Origin ismi şurada yazıyor zaten. Bilgisayarınıza indirip daha sonra Sims satın alacaksınız. E, Sims yanlış hatırlamıyorsam yirmi euro tarzı bir şeydi ama bunu ücretsiz de oynayabilirsiniz. Tamam, ücretsiz de bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Crackleme denen şeyi biliyorsanız yani crack dosyasıyla beraber indirip yapmanız lazım. Tüm ek paketleriyle hatta ücretsiz bilgisayarına yükleyen bir sürü arkadaşım var. Onu yapabilirsiniz ama o nasıl yapılır ben bilmiyorum. Onu internette isterseniz araştırın. Sims crackleme diye geçiyor. Ama şöyle bir şey var. Ee, bildiğim kadarıyla yanlış hatırlamıyorsam ve okuduklarım doğruysa fake yani sahte Sims'lerin içine e, internetten ürün indirip koyamıyorsunuz. Şimdi ben e, Sims'im hani hiç ek paketim olmasın. Sims'e bir kere para vereyim ama tüm internet ürünleri indireyim ücretsiz isterim. Benim tamamıyla düşüncem ve e, akıl ve mantığım bu yönde ilerliyor. O yüzden sizin yerinizde olsam Sims'i satın alır ve tüm ek paket falan hiç almadan, onlara hiç para vermeden direkt her şeyi internette indirdim. Çünkü her şey internette, emin olun yani. Ek, tüm ek paketlere sahip olsanız da benim bu yaptığım, bu kadar kullandığım eşyaya hiçbir şekilde sahip olamıyorsunuz. Çünkü her şey internette insanların oluşturduğu, yaptığı şeyler. Peki ben bu ürünleri nereden indiriyorum? İndirdiğim e, sitenin adı The Sims Resource nokta com siteye girdim. Saç var mesela, bakın bu çok güzel bir saç. En basiti bakın, eşyalara falan kıyafetlere falan hiç bakmıyorum. Hani onları açmadım. Ruj var, kirpik var, iç çamaşırına kadar her şey var. Yani yüz var. Ay çok güzel şeyler var. Bak şimdi kendimi tutamayacağım. Bu arada şu downloads kısmı var ya, orada Sims dört diyeceksiniz. Şuradaki grup şeylerine girebilirsiniz ya da aramadan istediğiniz özel olarak bir şey varsa arayabilirsiniz. Mesela şu kıyafeti indireceğim. Şurada bildiğiniz download tuşu var. Bu bir indiriyor bu sırada. İndirirken ben de sizle konuşayım. Evleri komple evde indirebiliyorsunuz. Bu arada Sims'in kendi oyunun içinde galeri diye bir kısmı var. En üstte e, bakarsanız görürsünüz. Galeri kısmında da insanlar bu şekilde satış yapıyor. Satış değil de bedava indirebiliyorsunuz. Galeri kısmından ben daha hiçbir şey indirmedim. Ama düşünürseniz galeri kısmında da bir sürü satan eden var. Hatta benim bu yaptığım evleri galeriye koy da biz de indirelim diyen çok kişi vardı. Nasıl koyacağımı daha bilmediğim için daha o yola başvurmadım ama haberiniz olsun. Neyse, gördüğünüz gibi indi. Şimdi burada yapacağımız şey, hepinizin bilgisayarında bu fake indirenler için değil, gerçekten satın alanlar için olan bir olay. Electronic Arts klasörünü buluyoruz. Belgeler kısmınızın içinde olacak. Yani E A, oyunun yapımcıları olan. Orada The Sims dördün içine giriyoruz. Daha sonra hemen işte Mods kısmı var. Mods kısmına içine giriyoruz. Ve benim burada her şey, tüm indirdiklerim dosyalar. Şurada da indirdiğim dosyam var. Bunu direkt geliyorum. Buranın içine atıyorum. Bitti. Bu kadar. <laughs> Eğer sonu eklenti, yani indirdiğiniz şeyin sonu uzantısı package'sa, yani sonuna mutlaka dikkat edin. Package'sa hepsini mods'a atıyorsunuz. Mesela şu eve indirmek istiyorsunuz. İnsanların dediklerine göre, ki ben daha hiç ev indirmediğim için bilmiyorum. E, indirdiğiniz şey package olarak gelmiyor uzantısı. Bilmem ne başka bir şey olarak geliyor. Bu sefer başka bir şey olarak gelen her şeyi tray dosyasının içine atacaksınız. Yani şu tray kısmı. Bu kadar. Sonra package'da biten hepsi mods'a, diğerleri tray'in içine. Ama şöyle bir şey var. Mesela bir salon indirdiniz. Salon indirdiğinizde salon takımının her hepsi hep beraber geliyor. Mesela bir salonun içinde olan her şey, tüm eşyalar hep beraber geliyor. Living room diyelim. Mesela bakın şunu indirmişim ben. Şuradaki koltukları kullanmıştım. Şunu indirdim. Şunu indirdim. Şunu da indirdim. Hepsini indirmişim. Şunu falan. Şunu indirmedim sanırım. Bu da bunu nerede kullanacaksam. Neyse, eşya oluyor en azından. Download dedim. Şimdi indirdim. Salon dediğim için, salon indirdiğim için salondaki gördüğünüz her eşya tümünü bana indirtti. Ve zip dosyasıyla geldi. Bu bir package dosyası değil. O zaman tray'e mi atacağım? Hayır. Zip'in içini açıyorum. Dosya çıkacak bir tane. Dosyanın içindeki hepsi package olarak geçiyor. O yüzden ne yapıyorum? Bunların hepsini alıyorum ve mods'a atıyorum. Yani kafanızı karıştırmasın zip geldi diye Troy'a atmaya kalkmayın. Bir tek evlerde sanırım Troy'a atıyorum. Ama ev indirmediğim için dediğim gibi bilmiyorum. Yani olay tamamıyla bundan ibaret.
Ben her şeyimi bu site üstüne indiriyorum. Her şeyimi. Yani zaten dedim ya, bir tane şu living room indirsem içinde gördüğünüz her şey zaten ek olarak geliyor yanında. Geri kalan tamamıyla sizin hayal gücünüze bağlı olarak yerleştirmenize ve dizayn etmenize bağlı. Ama dediğim gibi hani hep bakın şurada gördüklerinizi görüyor musunuz? Hep giriş çıkış, hep giriş çıkışlı, balkonlu vesaire. Yani güzel bir ev yapmak istiyorsanız <laughs> aranılan şey bu. E, duvar kağıdından yer zeminine kadar her şey burada var. Her şeyi indirebilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da zaten size gösterdim. E, dediğim gibi ücretsiz indirmeyi bilmiyorum. Bilen varsa e, internete yazın mutlaka çıkar yani. Tek yapan siz değilsinizdir, mutlaka yapan insanlar vardır diye düşünüyorum. Evet aşklarım, umarım keyif almışsınızdır. Yani bu daha çok öğretici bir video oldu. Bir de size evleri gösterdiğim bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. <laughs> Sorunuz varsa elimden geldiğince aşağıda attığınız yorumlara cevaplamaya çalışacağım. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ha, film önerileri gelecek bundan sonra, üzmeyin. Bay bay.